Arkadaşlar merhaba, Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 9. sınıf konusu olan denklem ve eşitsizliğin ardışık sayılar kısmını çekeceğiz. Başlayalım ilk olarak ardışık sayılarla. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ardışık sayılar belli bir kurala göre ard arda sıralanan sayılara denir. Mesela biz 1, 2, 3 fark ediyorsanız bir bir artırarak sıralamamızı yapıyoruz. Biz buna ardışık sayılar diyoruz. Ardışık çift sayılardan bahsedecek olsak 2, 4, 6, 8 diye devam eden, yani 2n, 2n artı 2, 2n artı 4 diye devam eden sayılardır. Ardışık tek sayılardan bahsedecek olsak 1, 3, 5, 2n eksi 1, 2n, 2, 2 artıyor tabii ki arkadaşlar, biliyorsunuz ardışık tek ve çift sayılar. 2n artı 1 diye sonsuza kadar devam edecek. Tabii bunların negatif kısmı da var. Dikkat edelim, onu hepiniz karıştırıyorsunuz. Arkadaşlar negatif bir sayı da ardışık çift veya tam olabilir. Şimdi buradaki en önemli nokta, bana ardışık tek sayı diye sorduğunda ilk vereceğim şey, eğer bana sayıyı vermediyse bu sayı 2n eksi 1'dir demeliyim. Eğer benden ardışık çift tam sayıyı istiyorsa o zaman bunun ilki o zaman 2n demeliyim. Hemen örneğimize geçelim, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ardışık 3 tek sayının toplamı 87 ise diyor arkadaşlar. Yani benim 3 tane tek tam sayım var. O zaman burada ben birinci sayıma ne demeliyim demiştim size. Teklikten bahsediyorsam 2n eksi 1. Tek ve çift tam sayılar 2 2 artar dedim. Bir sonrası 2n artı 1. 2 artırdım. Bir sonraki 2n artı 3 etti arkadaşlar. Ben bunları topladığım zaman kime eşit olmalıymış? 2, 4, 6. 6n artı 3. Topladığımda arkadaşlar, pardon, 3, 1 daha 4, 4'ten 1 çıktı. 3 etti. Tamam, doğru. 87'ye eşit olmalı. Artı 3'e eksi 3 diye gönderdim. 6n 84'ten n sayım burada 14 çıktı arkadaşlar. En büyük sayıyı soruyor. Tabii ki de en büyük sayı budur. Yani 2 çarpı 14 artı 3 dediğimde en büyük sayım 31'miş. Velev ki diğerlerini sormuş olsun arkadaşlar.
29. Arasındaki fark hep 2 idi değil mi? Demek ki bu 29. Bir önceki de 27 olacak. Ne olacak hep? 2, 2 artacak arkadaşlar. Devam edelim yine sorularımızda. Birinci sorumuz, ikinci sorumuz. A ve B ardışık iki doğal sayıysa <clears throat> A kare eksi B kare 77. Arkadaşlar iki kare farkının kuralını bilmelisiniz. Biz bunu A eksi B çarpı A artı B diye yazıyoruz. O zaman bana söylediğine göre A eksi B çarpı A artı B 77 miymiş? Arkadaşlar 77'nin ya 7 çarpı 11 diye yazmalıyım ya da 77 çarpı 1 diye yazmalıyım. 77'ye 1 yazalım. Tabii ki de küçük sayı 1'dir, büyük sayı 77'dir. O zaman benim için A eksi B 1, A artı B 77'ymiş. Taraf tarafa işlem yaptığımda 2A 78 ise A buradan kaç edecek? 39. Arkadaşım A 39 ise A eksi B 1 ise A yerine 39 yazdığımda B'yi ne buluyorum arkadaşlar? Şuraya yazalım. 39 eksi B 1 ise B de buradan 38 çıktı. A çarpı B'yi soruyor. 39 çarpı 38'miş arkadaşlar. Şimdi burada hocam neden biz 7 çarpı 11'i kullanmadık da bunu kullandık diyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar biz burada 7 çarpı 11'i kullandığımızda benim sayım ardışık olmuyor. Ondan dolayı. İsterseniz bunu deneyin. 7 çarpı 11'i verin. Ardışık sayı gelmediğini göreceksiniz. İkinci sorumuzla devam edelim. A B'den küçükmüş. Göz önünde bulunduralım. Tamam, A ile B de ardışık tek sayılarmış. A artı B'yi soruyor bana. Ben önce payda eşitlemek istiyorum. B ile A ile. B eksi A bölü A çarpı B kime eşit? 2 bölü 483'e eşit arkadaşlar. Şimdi ardışık tek sayıların arasındaki fark kaçtı? Deniyorum mesela 7 ile 5. 2. Mesela 13 ile 11. Yine 2. Neyi denerseniz deneyin arkadaşlar. Ardışık tek sayı arasındaki, çift sayı arasındaki de aynı. Tek sayı arasındaki fark 2'dir. O zaman bu 2. Güzel. Bu ikiler birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yaptığımda o zaman A çarpı B benim 483 çıktı. Benden A artı B'yi istiyor arkadaşlar. O zaman ben bunu O zaman arkadaşlar burada A yerine 21, B yerine 23 yazdığımda çarpımım ne yapacak? 483 yapacak. A B'den küçükmüş. Toplamımı soruyor bana. 21 artı 23'ten 44 etmiş oldu. Anlaşıldıysa geçelim. Arkadaşlar şimdi ardışık toplamlardan bahsedeceğiz. N tane ardışık pozitif tam sayının toplamı. Benim sayım 1, 2, nokta nokta kadar 10'a kadar ardışık pozitif tam sayıların toplamını istiyor. Kuralımız arkadaşlar. Eğer birden başlıyorsa bu benim şartımdır, dikkat edelim. N çarpı n artı 1 bölü 2. O zaman ben birden n'e kadar 10'a kadar olan sayıların toplamını nasıl bulmam lazım? Son sayıyı yazdım. 1 ekledim, 2'ye böldüm. Kaçmış? 55'miş. İsterseniz toplayabilirsiniz arkadaşlar. N tane pozitif çift sayının toplamı dediğim zaman çift sayılar arkadaşlar 2, 4, 6, 2 n'e kadarsa en sondaki sayıyı mesela bir örnek yazalım. 2, 4, nokta nokta 20'ye kadar olsun. Fark ettiniz mi? En sondaki benim için 2n demekmiş. Arkadaşım 2n 20 ise n nedir o zaman? 10'dur. Kuralım neymiş? N çarpı n artı 1 yani 10 çarpı 11'den 110'muş arkadaşlar. Şimdi tek sayılarınkinden bahsedelim. Bu önemlidir arkadaşlar. Mesela yine birden başlıyorum. 1, 3, 5 nokta nokta 19'a kadar devam etmiş olayım arkadaşım. Son tek dediğim zaman aklıma 2n eksi 1 geliyordu. Demek ki 19 sayısı 2n eksi 1'miş. Bu tarafa attım. 2n 20 yaptı. N de buradan 10 yaptı. Kuralım da n karedir arkadaşlar. O zaman ben 1, 3, 19'a kadar olan ardışık tek sayıların toplamı benim için 10'un karesidir. O da neye eşitmiş arkadaşım? 100'e eşitmiş. Gauss toplamı ile ilgili arkadaşlar kuralımız var. Terim sayısı ve terimleri toplamı. Bu kurallar bizim için önemlidir. Tekrar yazmam gerekirse 1'den n'e kadar olan sayıların terimleri toplamını bulmak istiyorsam. Terimleri toplamı. Dikkat edelim lütfen. Son terim. Özür diliyorum arkadaşlar. Burası terim sayısı olmalı. Terim sayısı. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Tamam mıdır arkadaşlar? O zaman ben 1'den 100'e kadar olan sayılara baktığım zaman terim sayım nedir? Kaç tane terim vardır burada? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı kaç kaç artıyor bunlar? 1, 1 artı 1. Demek ki diyorum burada 100 tane sayı varmış arkadaşlar. Örneklerle devam edelim.
Evet arkadaşlar. 23 ile 151 arasında 5 ile bölünebilen tam sayıların toplamını soruyor. Arkadaşlar 23'ten sonra 5'e bölünebilen ilk sayım nedir? 25'tir. 25. Bir sonraki sayım 30. Bir sonraki sayım ta ki 150'ye kadar gideceğim. Tam sayıların toplamını soruyor. Burada da arkadaşlar yine Gauss toplamı bizi ilgilendiriyor. Gauss toplamının kuralını tekrar yazmam gerekirse terim sayısı çarpı son terim artı ilk terim bölü 2 kuralından yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi benim burada son terimim neyi bulmuştum? 150. İlk terimim 25 değil mi arkadaşlar? Tamam. Bu arada burası arkadaşlar. Şimdi şu terim sayısına bakalım öncelikle. Şurada ayrı bulalım onu, terim sayısını isterseniz, ya da buraya yazalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 olmalıydı. Neydi bu arkadaşlar? İsterseniz şuraya yazalım tekrardan. 150 artı 25 bölü 2 diyoruz arkadaşlar. 150'den 25 çıktı. 125 bölü 5 artı 1. Burası da arkadaşım 175 bölü 2 olmuş oluyor. 125'i 5'e böldüğümüzde 25 artı 1 çarpı 175 bölü 2. 26 çarpı 175 bölü 2'den 26'yı 2'ye böldüğümüzde 13. 13 çarpı 175 arkadaşım bu tam sayıların toplamı olmuş oluyor. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.